Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ay gece oluyor, uyuyalım çabuk. Bu bölüm, yani üçüncü bölümümüzde bölümümüzde bir şey ben bulamadım yapacak. O yüzden tarlayı büyüteceğiz. En son bizim bir tane tohumumuz kalmıştı. Elimize yeni bir ağaç dikeceğiz bugün. Evet, çok büyük bir şey. Ağaç dikmek. Bu ağacı kim, kim böyle yaptı bunu? Kim yaptı? Söylese kafayı yiyeceğim. Kim yaptı? Ben yapmadım. Ben bölümü kapattım. Kim yaptı bunu? Kim, kim kırdı bu olduğunu söyleyin. Oğlum, şeyde başka biri mi var oyunda? Korkuyorum oğlum oyunda bir yeni biri var. Sidin aynı olması imkansız. Dur bakalım şu fırınımız. Aa, beş tane yemeğimiz vardı burada. Yemeği birinci bölümden bile orada bıraktım. Biraz tohum. Tohum, tohum, tohum. Çapayla daha rahat tohum çıkarılıyor. Ya da elle. Biraz tohum çıkarıp tarlamızı büyüteceğiz bu bölüm. Tarlayı bayağı bir büyüteceğiz. Öyle ki büyüteceğiz ki tarla çok efsane olacak. Hmm. Tarla için tohum. Bazen tohum, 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 tohum. Altı tohum yetmez, biraz daha. Yedi tohum yetmez. Tüm buradaki yerleri yok edeceğim. Bir tane daha çıktı. Sekiz. Yeter ya. Ya bak, bu ağacı kim kırdı? Vallahi bakacağım ikinci bölümde kim kırdıysa. Bu ağacı kim kırdı söylesin, yoksa şuradan odun kazarım koyarım oraya dimdik. Neyse, on iki tane. Nerede çapa? Ha, çapa elimdeymiş zaten. Almadım onu. Alsa on iki. Ee, nerede uzun çizgimiz? Orada. O merdiveni. Ah! Ölüyordum. LeBron James. Buradan atlasak bir şey olmaz. Buradan fırlat. Ay, ölmedim ha. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Yaşam nasıl hiç ölmedim. Çünkü altında neredeydi bizim şey? Nereydi ora? Ah, ora. Merhaba tarlam. Tarlamızı çok özledik. Dur be, toprak.
Şuraya yer yapalım. Şöyle. Biraz yer yapalım ya şuralara. En son kum bulmuştuk. Kuma da bir şey yapma, yapmamıştık ona. Bu kadar yeter. Buraları çapalayalım. Çapala. Ya zıpladım yanlışlıkla. Ya yine zıpladım. Normal şey koy. Hadi bunlar kırılacak şimdi. Anam error verdi oyun. Bak. O. Evet. Nerede şu? Oh. Tohum. Tohum dikelim. Biz bu... Aa ölüyor. Hayır kurtar... Kurtarmayacağım. Öldü be. Gözümün önünde şey öldü. Neyse şuradaki şeye çerçeve yaparız. Dur ona, ona basmayacağız ki. Tamam. Burayı biraz daha büyüttük. Böyle şuradaki mürebbeyi şöyle alacağım. <laughs> Mürekkep şeyini al. Aa, kendi kendine yeşile döndü. Kendi kendine bak, zıplamak sayılır mı bu? Os. Zıplamak dedi bilin iki. Nerede bizim o çizgimiz? Merdiven çizgimiz. Buradan en çok otuz yedi bir bölüm gelecek. Bir kere otuz yediden sonra kapatıyoruz. Minecraft'ta sonra başka oyun gelecek. Ya. Gaza getirmeyin insanı. Biz buradan çıkıyoruz. Bak sinirlendim ha. Ya si. Hı. Ölüyordum. Buradan atlarsam ölür müyüm diye çok merak. Dur. Hadi gel suya atlamayı deneyeceğim. Çok iyi bir şeydi. Suya atlamak kadar eğlenceli bir şey yok. Ölüyordum bir kere. Çünkü biraz daha biraz daha bir santim bile yana kaysam oradan düşüyordum. Ve ölüyordum yani. Şuradaki demiri ne zaman kazacağım diye bekliyorsunuz. Kazmayacağım. Gerçekten kazmayacağım. Hadi. Bazı merdivenleri boşuna koyduğumu biliyorum.
Mesela bu. Bir bloktan çıkabiliyorum. Ama bir şey olmaz. Bayağı merdivenimiz var zaten. Hadi. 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 Tam da ağacın önündeymiş. Şimdi ne yapsak bu bölüm? Tarlayı buraya mı taşısak? Aslında ne yapalım bu bölüm ya? Bulamadım şey. Ee, yemek yiyelim. Yemek yerken ölmek istiyorum. Ölürsem başlayacağım gene buraya. Çok güzel. Ha, acıkmadım. <laughs> Boşuna yaptım ben bu şeyi. Yine öleyim mi? Ölmek istemiyorum ya. Ama insanın da böyle bir anda ölesi geliyor oyunda. Ve ölmek için zor tutuyorum. Ölmemek için zor tutuyorum. Ya da şuraya bir tane bank mı yapsak? E, bank yapalım. Bir şey bulamadık. Dört kişilik bank yapalım. Bir şey bulamadık ki. O zaman bir, iki, üç, dört. <coughs> Dur olmadı. Ya en iyisi şuraya üç tane. Dur al şunu. Her yere üç tane koyalım en iyisi. Bir şey yeter. Gece oluyor, uyu uyu. Uyuyamıyorum. Hadi baltayı kıracağız biz. Biz bu baltayı otuz yedi bölüm boyunca kırmamayı deneyeceğim. Dur hangi hizada oluyor? Ha, şu hizayla. O zaman şu hizayla doğru yürüyorum. bir, iki, üç, dört. O zaman şöyle yaptım ya. Bir tane de şöyle. Yok ya. Böyle bir şey yaptık. İyi oldu ha. Dur şu camları ısıtalım ya. Cam yapalım biraz. Hmm.
Tam on bir eşit. on bir tane cam daha yapacağız. Bence bugün camları tamamlayalım. En iyisi camları tamamlayalım. Taş, bir tane taşım kalmış, şanslıyım. One one. Neden hala taşlayayım, demir şeyine geçmiyorum? Geçmeyeceğim. Geçmeyeceğim gerçekten. Ya asla da geçmeyeceğim. Kürek. Uyuma saati geldi mi? Biz daha uyuma saati gelmemiş. Ben diyorum uyuma saati. Gerçek hayatta uyuma saati değil. O oyundaki bir kere. Şuradan yine suya atlamayı deneyeceğim. Yok. Ölürüm, ölür, ölürüm. Kesin ölürüm. Öleceğimi nereden biliyorum? Ben öyle biriyim. Hep ölürüm. Ama şuradan zannettim ölüyorum. Bu kadar yüksekten atlıyorum da atlarım. Ama suya. Aa. Aha, oyun, aa, yan böyle kaldım. Dur biraz biz şey, biz buraya şey kazmak için gelmedik. Kum. Boğulacağım. Boğulursam yuvarlığa basıyoruz değil mi? Ya işte karıştırıyorum boşluk. Çık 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 öleceğim. Anam gece oluyor ya. Gece olurken şu dağdan yukarıya çıkmak kadar zor bir şey yok. Parkur skill. Nerede bizim o merdiven? Koş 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 koş. <laughs> Ölüyordum. Ölmüyordum da mağaranın içine düşüyordum. Var en korktuğum şey normal modda mağaraya girmişim gece gece. Bir zombi sesi geliyor. Ve zombinin nereden geldiğini bilmiyorum. Ve arkama dönüyorum. Ve korkudan Ma- Minecraft'ta siliyorum. Uyuma saati geldi. Uyuma saati. Uyuma. Uyu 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 uyu. Uyu. on bir tane camımız. Başarım, başarım geliyor muydu? Şimdi camlarımızı yerleştirelim. Çok tatlı değil mi ya? Bam. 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 Şimdi ne yapmamız gerekiyordu? Odun. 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 Odun kazalım. Odun kazalım.
Odun kazmak kadar eğlenceli bir şey yok oyunda. Hı. Biraz odun kazıyoruz. Bu meşe şey diye sayılıyordu değil mi? Ben her zaman aha lama. Ay, aha tavuk. Yumurta. Lamayı vurduğumuzda tükürüyormuş. Daha yeni bir pu. Pu yapacağım mı? Bak gene vurayım. Bak. Dur. Pu. Pu yap. Pu yap. Pu yap. Pu yap. Pu yapmanı bekliyorum. Lamalar tükürüyor. Evet. Barışçıldayız diye lamalar tükürmüyor. O zaman neden lamalar? O zaman gerçek hayat barışçıldaysa da gerçek hayat bodu mu onu? Evden uzaklaşmayalım. Aha taş, aha taş. Aha. Evet. Otuz, otuz. Evet, otuz yedinci videonun sonunda şu, şu lav havuzunda yüzeceğim. Elim, elimle odun kazacak hale geldim ya. Ya balta kırılacak ya. Ya baltanın kırılmasını istemiyorum. Kırılacak da. Balta kırılmasın. Kırılacak. Balta kırılmasın. Kafayı yerim. Hadi bak bu ağacı da tamamlayayım da öyle kırıl. Yok kırıldı. Son bir canı kaldı. Bunlar ne kazdığımla kırılacak eminim. Eminim. Ya bunlar bir şey bile kazsam kırılır şu an. Gücü kaç? Sıfır virgül oğlum. Bak bastı mı kırılıyor. Aa kırılmadı. Kırılmadı. Kırıldı ya. Hadi gel elimizle odun kazalım. İlk, ilk bölüme döndüm be. İlk bölümde kazdığımız e, şey neydi? Ağaç şuydu. Şurada ev yaptık, sonra bunu kazmaya... Aga be. Mesajlar.
Bir stack olacağı garanti zaten. Bir tane daha stack olur. Bir stack daha olur. Tam oturdu. İki stack. Ha, bundan sonrası olmaz zaten. Biz bu kadar odun ne yapacaktık? Ha, fırına koyacaktık. Daha yeni menemen yemiştim. altmış dört. Şey, şimdi ne yapacağız? Kürek. Hadi boğulmaya hazır mıyız? Cam kazalığım yok. Kum. Hu, hu. Birazdan öleceğimi biliyorum. Hı. Hiç ölmem ben. Hayır, hayır. Hiç ölmem ben. Ölüyordum, öl- ölüyordum. Üçüncü bölümden ölüyordum. Üçüncü bölümden ölüyordum. Üçüncü bölümden ölüyordum. Üçüncü bölümden ölüyordum nokta. Hayır, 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 hayır. Aha başladık boğulmaya. Ya neden? Bir saniye suda kaldık diye mi boğuluyoruz? Abi tepeye gitsin, ben alıyorum zaten. Öl boğulacağım, boğulacağım, boğulacağım. Çık, çık, çık. Nefes al. Nefes al ver. Tamam. Dal. Bir tek yapalım, onunla çıkıyoruz zaten tepeye. Hadi canım giderken de kazayım. Canım gidiyor, canım gidiyor. Nefes al ver. Nefes al ver. Dal. Kürek kırılana kadar şey kazacağım cam. otuz cam yeter mi? Yetmez. Nefes alıp ver. Nefes alıp ver. Çık çık çık. Nefes al ver. Nefes al ver. Nefes al ver. Dal. Yeter ya bu kadar. Bayağı şey kazdık kum. Ve öleceğim. Yeter bu kadar kum. kırk tane kum yani kırk tane cam demek. kırk kum eşittir. kırk cam eşittir. Bir ev eşittir. altmış dört odun eşittir. doksan ağaç eşittir. Bir seed eşittir. Hatta seed'den sonrası Minecraft. Minecraft'tan sonra <sighs> oy zıpladım. Parkur skill. Evet, hiç merdiven kullanmadan çıkmaya başladım artık.
Bayağı gitmişiz ha. kırk kum, kırk kumla geliyorum. İki, birinci bölümde bir sözüm vardı. Bu ev camsız olacak demiştim de şu an camlı oluyor. Evimiz camlı olacak. Süre lazım. Gerçekten bu odunların hepsi yok. İşte yanlış odun kır. Bunların hepsi olana kadar burada bekleyeceğim böyle. Bekleyeceğim. Yok, yarım saat sürer. E. Aa bak, karakterime bakın dur. Minecraft'ta hiç yapmadığım bir şey yapacağım. Dur. Neyle yapılıyordu? C T R L alt mı ne? Ya neyle yapılıyordu? Eğilme. Hı. Hı, hı, hı. Tamam. Dur ya, biz bu sandığın içinde bir sürü oldu. Biz bunun içine o şey dur. Evet, daha fazla tohumum var benim. Tamam ya. Ha, on üç oldu. Hani dokuzda on üç oldu Megiç. Buradaydı tohum. Mağaramıza bir bakalım mı? Ya bizim kömürümüz vardı. Neden onu şeye çevirmiyoruz? Çevirmeyeceğim. Ya burası çok korkunç ya. E benim evimin böyle aşağı in. Bak. Ben tavuğu şurada öldürmüştüm. Tavuk geliyor. Burası açık, farkında değil. Aa, düşmedim. Tavuk iyiymiş. Hadi gel. E, dur. iki bir iki yok. bir iki üç dört beş. Burada parkur olur ya. Ee, grilere basma. Moment. Hadi. Kaç cam oldu şimdi? on iki. Yeter. Üst kat da var ya. Bak. Burası kaç cam aldı? bir, iki, üç, dört, beş, on, yirmi. Yetmeyecek. Bu ikisi yirmi alıyorsa bayağı. Şu da yirmi alıyor herhalde. Yir, dur. yirmi. Yok ya. Bayağı cam lazım olacak. Arada üst kat var. üç tane daha koyalım. Uyuma saati.
Gece olana kadar böyle bekleyeceğim. Zaten gece ki. Gerçek hayatta gece olana kadar derim. Bekliyorum burada. Yarım saat bekleyeceğim. Ya bu kadar mı ya? Bak iki seviye oldum. İkin, üçüncü bölümden iki seviye oldum. Ya hadi bir tane can verin tamamlanacak. Ya of. Bak şu an kaç? yirmi ya. Şimdi ben uyuyacağım. Düşün bir gün geçti aradan yirmi. Şu an yirmi ya. Bir gün geçti, on iki saat geçti yani. Tekrar bakıyorum. on dokuz al. Al. Şimdi ben uyuyunca o şeyi kapatacağım mı? Kapatmam. Normal bir insan kapatmaz. Ya bu bölüm bu kadar yeter mi? Evet arkadaşlar, bugün bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.